Merhabalar kıymetli dostlar. Bugünkü videomda sizlere daha önce kutu açılımını yapmış olduğum Mi TV Stick ürününün televizyona bağlanmasını ve kurulum aşamalarını göstermeye çalışacağım. Ürünü almayı düşünenlere ya da almış olup kurulumunu yapmayı bilmeyenlere faydalı olması dileğiyle. Buyurun hep beraber kuruluma geçelim. Evet dostlar, yaklaşık 8 yıl evveli satın almış olduğum LG markasının 3D destekli 42 inçlik bir televizyonum var. Cihazı ben uzun zaman kutusunda muhafaza ettim. İşin açıkçası hani farklı bir sebeple almıştım. Fakat kullanmak nasip olmadı. Nasip bugüneymiş artık. Ürünü nasıl değerlendiririm diye düşünürken bu Mi TV Stick'le karşılaştım ve gerçekten de televizyonum ciddi anlamda benim için kıymetlendi. Öncelikle şöylece kısaca göstereyim bağlantısını. Adaptör bağlantısını yapıyorsunuz kabloyla birlikte ve cihaza girişini sağlıyorsunuz. Buradan güç alıyor dostlar. Aynı zamanda adaptör dışında USB'lerden de cihazı çalıştırabilirsiniz. Tercih size kalmış. Ben USB'lerden bağladığımda bunu bir USB bellek gibi algılayıp televizyonum USB aygıtı tanınmadı şeklinde bir hata uyarısı çıkarmakta. O sebeple o hatayı görmemek adına böyle bir adaptörüyle bağlamayı daha doğru buluyorum dostlar. Evet, HDMI 1 portuna cihazı bağladım ve prize adaptörü taktım. Cihazımızı çalıştırdık. Kamerada da görünüyor muhtemelen. Evet, dilerseniz şimdi kurulumun yazılım kısmına geçelim. Evet dostlar, ürünü ilk aldığımda ben test etmek adına bir kurulum yapmıştım. Şimdi de sizler için temiz bir kurulum yapalım istedim. Aynı zamanda da ürün nasıl sıfırlanır onu da sizlerle beraber deneyimleyelim. Ayarlara giriyoruz. Buradan cihaz tercihleri diyoruz. Ve sıfırla. Bu işlem cihazınızın dahili depolamasındaki verilerin tümünü silecektir. Silinecek verilere şunlar dahildir: Google hesabınız, sistem ve uygulama verilerinizle bunların ayarları ve indirilen uygulamalarınız. Tamam, sıfırla. Kişisel bilgilerinizin tümünü ve indirilen uygulamaların hepsini silmek istiyor musunuz? Bu işlem geri döndürülemez. Evet, her şeyi sil. Fabrika verilerine sıfırlama başladı ve cihaz yeniden başlatılıyor.
Bu arada şunu belirteyim, siz yeni almış olduğunuz cihazda böyle bir sıfırlama yapmanıza gerek yok. Ben size sıfırlama işlemi nasıl yapılır onu da göstermek adına yapmak istedim. Ve yeni kurulum yapmak istediğim için böyle bir şeye giriştim. Evet, tüm data silindi. Siz aldığınızda ilk açılışı aynen böyle olacak dostlar. Bilginiz olsun. Bu arada televizyonuma yeni bir TV sehpası alacağım. O sebeple şimdilik geçici olarak yere koydum. Yani bu sayede televizyonum 2020-2021 model oldu dostlar. Belki 2012-2013 yılına ait bir televizyon ama ciddi anlamda anlam buldu. Evet, kumandasını da göstereyim size şöyle. Kutu açılım videosunu izlemeyen dostlar varsa kanalımda bulabilirler. Hatta kartlara da eklerim unutmazsam. Evet, şimdi istemiş olduğu iki butona basıyorum. Evet. Welcome. Türkçe. Bölgemizi seçelim. Türkiye. Şu anda telefonum video kaydı yaptığı için maalesef Android telefonumla hızlı bir şekilde kuramayacağım. O yüzden atla diyorum. Kablosuz ağınızı seçin. Evet, seçtik. Ben şifreyi girdikten sonra devam edeceğim. Evet, ileri diyoruz. İnternete başarıyla bağlandı.
Çok zor bir şey değil işin açıkçası dostlar. Hani bilmeyene zor ama az biraz bir şeyler bilen insan için gerçekten şu kurulumlar basit şeyler. Yine de bilmeyenler olabilir. Garipsemeyin, hor görmeyin. Hani herkes her şeyi bilmek zorunda değil dostlar. Evet, Google oturumu açmamızı istiyor bizden. Elbette açacağız. Çünkü oturum açmadan bir anlamı yok. Uzaktan kumanda kullanarak açacağım. Evet, birazdan devam edeceğiz. Ben şifremi vesairemi girdikten sonra. Evet, mail adresimi Gmail ile oturum açtıktan sonra şifremi girdim ve bir sonraki aşamada hizmet şartlarını kabul etmemi istedi. Konum kapalı tutmak istiyorum. Yardımcı olmak istemiyorum. Evet, burada seçili olan uygulamaları kurabilir. Android TV tarafından destekleniyor. Evet. Tamam, ediniriz. Evet. Bu arada bir güzel özelliği de şu ki Chromecast entegre özelliğiyle fotoğrafları, videoları ve müzikleri hızlı bir şekilde telefonunuzdan doğruca TV'nize yayınlayabiliyorsunuz dostlar. Gerçekten bu özelliğini sevdim. Bu da Mi'nin şartlar ve koşulları. Bunu da onaylıyoruz. Ve kurulumumuz tamamlanmış oluyor. Evet dostlar. Şu an ana ekrandayız. Bir YouTube'a göz atalım. Evet, hesap seçimimi yaptım.
Evet, kitaplık videolarım. Kendi videolarımdan açayım. Telif yemeyelim. Evet. Ürünün ben dediğim gibi kutu açılım videosu çekmiştim. Yani izlememiş olanlar buradan girip izleyebilirler.
Evet. Dostlar, ürün kutu içeriği aynen bu şekilde. Kullanımı çok basit. Hani kurulumu falan da çok basit. Ben gösterme gereği duymuyorum. Hani okuma yazması olmayan insanlar belki zorlanır. Günümüzde artık bu tip şeylerin internette detaylı videoları var. Ürünü HDMI portuna bağlıyorsunuz televizyonun. HDMI bölümüne geçiş yaptığınızda zaten kendisi otomatik bunu algılıyor. Kurulum arayüzünü tam
Hiç fena değil hızı da. Yani çok hızlı diyemem ama orta halli. Fena değil yani.
Biliyor. İçinden çıkması güzel.
Videoları ileri geri sarıp okeyliyorum.
Yani bu şekilde televizyonun USB çıkışına bunu taktığımda ve ürünün micro USB neye başla diyor. 3 adımda kurulum. Kurulum çok basit. Kutusundan çıkardım, ne yapayım ne yapayım diye düşünürken böyle bir ürünün varlığından haberdar oldum. Ve
Dostlar, ürün gerçekten başarılı. Hani bazen işin açıkçası kendi kendine reset atıyor. Ona da denk geldim. Fakat genel anlamda fena değil. Alınıp en azından bu şekilde bir kenarda köşede yatan eğer bir televizyonunuz vesaireniz varsa değerlendirebilirsiniz. Bu arada saatimiz 2:24 geçiyor. Gecenin bir yarısı. Bu videoyu size çekiyorum. Girdiğim zahmeti umarım anlıyorsunuzdur. Videoları beğenmeyi, kanala abone olmayı ve videoları yine paylaşmayı lütfen ihmal etmeyin dostlar. Daha güzel yarınlarda yeni videolarda buluşmak dileğiyle. Allah'a emanet olun.